Bastonumu unutmuşum da. Dalgınlığıyla bilinen bir operatör, ameliyat ettiği bir hastanın karnında bir pens unuttuğunu hatırlayarak ikinci bir ameliyatla unuttuğu pensi çıkartır. Alat ve edavat toplanırken bu sefer de bir küçük makasın unutulduğu anlaşılarak üçüncü bir ameliyatla unutulan makas da çıkartılır. Hasta üst üste yapılan bu ameliyatlardan bitap bir halde yatarken ameliyatlarını bitirip acele giden operatör birdenbire kapıyı açarak tekrar ameliyathaneye girince asistanlar sorarlar. Efendim, bir emriniz mi vardı? Hayır, bastonumu unutmuşum da. Yattığı ameliyat arabasında koğuşunda sevk edilmek üzere olan hasta, eyvah yandım diye bir feryat salıvererek bayılıverir.